Merhaba arkadaşlar. Yarın okul var mı? Okullar yarın tatil edilebilir mi? Bu konuyla alakalı sizleri bilgilendireceğiz. Çünkü Türkiye'nin birçok ilinde turuncu kodlu uyarılar verildi. Özellikle büyük şehirlerde dahil. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi şunu söyleyelim sizlere. Türkiye'de birçok ile, İstanbul dahil, Ankara dahil ve daha birçok ile yaklaşık 40-50 il var. Ve bu 40-50 ile turuncu kodlu uyarı yapıldı. Yani fırtına, çatı uçması vesaire birçok tehlikeli şey yaşanabilir. O nedenle okullar tatil edilebilir mi? Eğer ki meteoroloji uzmanları yarın içinde fırtına devam edecek derse, turuncu kodlu uyarı verirse yarın da büyük şehirlerde okullarda tatil edilme olasılığı var. Yani yarın okulların tatil edilme olasılığı var arkadaşlar. Şimdi İstanbul dahil diyoruz çünkü İstanbul'da yine turuncu kodlu uyarılar var. Bununla birlikte ne zaman açıklanır hocam? Tatil olursa şimdiden açıklanması gerekmiyor mu? Hayır. Ne zaman açıklanır? Gece saatlerinde açıklanır. 8'de yani 20.00'da, 21.00'da veya 22.00'da olabilir. Gece saatlerinde meteorolojinin son durumuna göre, yarınki hava durumuna göre okullar tatil edilir veya edilmez. Saat 23.00 veya gece 12 olduysa zaten herhangi bir resmi tatil haberi beklemeyin. Yani ani bir şey yaşanmazsa Allah korusun herhangi bir tatil haberi beklemeyin. Ama onun dışında dediğim gibi gece saatlerinde bir açıklama gelirse gelir, gelmezse de gelmez. Ama tatil olma olasılığı var çünkü turuncu kodlu uyarı verildi. Bu da tehlikeli anlamına geliyor. O nedenle bakalım, zaten bugün de birkaç elimizden yani rahat gelecektir eğitime ara verildi haberleri. Çünkü maalesef hava şartları birazcık kötü. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.